Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GameBoster'ın G B L sıfır altı B bilgisayar kasasının ön panelini nasıl sökebiliriz onu göstereceğim. Sizler de farklı bir kasanın ön panelini çıkaracaksınız. Ön panelin yapısını öncelikle bir incelemeniz lazım. Ön panelin nasıl çıkacağını gözünüze kestirdikten sonra ondan sonra sökmenizi tavsiye ederim. Ve bir de dikkat etmeniz gereken bir başka husus, sizin ön panelinizde kablolar olabilir. Ön paneli çıkarırken kablolara zarar vermemeye dikkat edin. Bizim kasamızda herhangi bir kablo vesaire yok. Biz o yüzden rahatız. Bu kasanın ön panelini çekerek çıkartacağız. Ne şekilde, nasıl çıkartacağımızı size göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi havalandırma boşluğu yer alıyor. Tam bu boşluktan tutup ön paneli kendimize doğru çekerek çıkartacağız. Biraz kuvvet uygulamak gerekebiliyor. Gördüğünüz gibi çıkarırken biraz zorlandım açıkçası. Ön panelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada fanlar da bizi karşılıyor. Ön paneli söküp temizliğini de yaptıktan sonra yine aynı şekilde yerine rahatça takabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar basit. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.